Otur. Hmm. Hmm. Noel babam olacakmış gel. Noel babam olacakmış, Noel dedem olacakmış. Gel, gel oğlum, gel. Dur, dur oğlum, dur. Hı hı, hı hı. Gel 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 gel. Bitti bitti bitti. Bitti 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 bitti. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bak bitti. Bitti Kesboşum. Noel dedem Casper. Gel bakayım. Gel buraya bakayım. Gel. Buraya gel. Gel. Gel buraya gel. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam, rahat dur. Geç şuraya.